Onlar büyük bir felaket yaşadılar. Depremin ardından yaralarını sardılar. yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılı için özel bir klip hazırladılar. Elazığ'da depremzede çocuklar Türk milletinin bayramını işte bu görüntülerle kutladı. Yaşadıkları konteynerların önünde ellerindeki Türk bayraklarını coşkuyla dalgalandırdılar. Valilik tarafından hazırlanan bu özel videoda çocuklar Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerinden Arif Nihat Asya'nın Bayrak şiirini de seslendirdi.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü.
Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım.
Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu klibi Twitter hesabından Elazığ'a selam, konteyner kentlerde yirmi üç Nisan coşkusu mesajıyla paylaştı.
Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı. Barışın güvercini, savaşın kartalı.
Yüksek yerlerde açan çiçeğim.
Senin altında doğdum. Senin dibinde öleceğim.
Elazığ Valisi Çetin Oktay Kaldırımsa Bakan Soylu'nun paylaşımını tekrar paylaşarak yüz yıl önceki iman, inanmışlık ve coşkuyla çok çalışarak biz bu çocuklarımıza çok güzel bir ülke bırakacağız ifadelerini kullandı.